Bu ne ya burada? Herkese merhaba. <laughs> Az önce bizim sitede o kadar utandım ki arabanın yerini değiştirdim. AVM'nin önüne park ettim. Ya böyle bilmiyorum, bazen insanlar içinde böyle video çekince kendimi çok garip hissediyorum. Böyle bir geriliyorum. <laughs> O zaman videonun konusuna geleyim. Sizlere söylemek istiyorum. Ne hala kemerim takılı Allah aşkına. Aman tanrım.
Aman tanrım dedi.
O zaman videonun konusuna çok fazla uzatmadan gireyim. 2 hafta sonra Los Angeles'a taşınıyorum. Nasıl taşınıyorum? Neden? Kim? Ne? Nasıl? Ne olacak? Neler oluyor bu hayatta? Aman tanrım. Gerçekten hava da çok sıcak ya.
Gerçekten hava da çok sıcak ya.
Of. Şimdi Amerika'ya neden gidiyorum? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Ben Amerika'da doğdum. Ağustos ayının 25. gününün 97 yılında Amerika'da gözlerimi dünyaya açtım. Amerika'da doğduğum için Amerikan vatandaşlığım var. Ama Amerika'da hiç yaşamadım. Yani sadece orada doğdum. 2 yaşıma kadar oradaydım. Hayatımın ilk 2 senesini orada geçirdim. <laughs> Neden bu kadar gülesim geliyor bilmiyorum. Ailem, annem babam hiçbir şekilde Amerikan vatandaşı değiller. Kendileri ben doğduğumda orada bulundular. Onların sayesinde ben de çifte vatandaş olarak dünyaya geldim. Hem Türk hem Amerikan vatandaşlığım var. Ama dediğim gibi orada yaşamadım. 2 yaşıma geldiğimde biz Türkiye'ye geri döndük. Ve ben o sıradan beri hep İzmir'de yaşadım. Üniversiteye kadar. Üniversiteyi de Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde okudum. Bir sene de işte Erasmus'la İrlanda'ya gittim. Hayatımın özeti bu şekilde. Yani hep doğduğum yerleri görmek istemiştim. Bu arada Amerika'da South Carolina diye bir eyalette doğdum. Birazcık Florida'nın üst tarafında bir eyalet. Oraları hiç görmedim. Hep görmek istedim hayatım boyunca ama hiç gidemedik ailecek. Zaten hani uçak biletleri biliyorsunuz. Ekonomik, dolar, Türkiye falan. Doğduğum yerleri göremediğim için Amerika benim hep gözümde merak ettiğim bir yer olarak kaldı. Değişim öğrenciliği olarak da Amerika'yı eskiden düşünmüştüm ama bir ara böyle bir İrlanda'ya çok taktım. İrlanda'yı çok görmek istedim. O yüzden bayağı bir İrlanda'ya git gel yaptım. Erasmus sayesinde bir sene orada okudum. Yaz okulları vesaire bahaneleriyle de birkaç kere birkaç yazımı İrlanda'da da geçirdim. Ama İrlanda serüveni benim için o kadardı. Yani o zamanlar sorsanız İrlanda'da yaşamak istiyorum derdim kesinlikle. Ama İrlanda'da da yaklaşık bir sene yaşadıktan sonra fark ettim ki pek çok yağmurlu, kapalı, bulutlu bir ülke insanı falan değilim. Beni çok geriyor. Çok kasvetli geliyor. Yani her güneyli bir Türk, her güneyli bir insanın dediği gibi bulutlu hava bizi geriyor yani, ne yapalım? Böyle, böyle yaratılmışız. Güneşli yer arıyoruz. Güneşli olsun, hava güzel olsun, dışarıda vakit geçirelim istiyoruz.
Ben de hayatımı orada daha fazla geçiremeyeceğimi anladıktan sonra artık orayı bıraktım açıkçası. Aslında benim planlarım bayağı farklıydı pandemi başlamadan önce. Ben Londra'da bir tane master programına kabul edilmiştim. Oraya gitmek istiyordum ama tam böyle pandeminin başladığı zamana geldiği için gidemedim. Online olacaktı okul. Yani ben istemedim açıkçası. Benim İngiltere'ye gitme amacım orada müzik çevresinden insanlarla tanışmaktı, bir network edinmekti. Onu da elde edemeyeceğimi öğrenince hiç o şeye girişmedim. Kaydımı bir sene dondurdum, sonra iptal ettim. Gelmek istemiyorum dedim. Ve pandemideyken her şey hakkında çok düşünme fırsatım oldu. Yani bir yandan iyi, bir yandan kötü. Çünkü hem bir şeyleri düşünmek güzel ama bir yandan da bir şeyler düşündükçe daha çok düşünüyorsunuz ya böyle. Benim yaptığım müzik için, pop müzik camiasından bahsediyorum, gidebileceğim en iyi yerlerden bir tanesi Los Angeles. Diğeri de Londra'ydı ama Londra hani UK vatandaşlığım olmadığı için beni çok zorlayacaktı. Hem maddi anlamda çok zorlayacaktı. Hem de neden doğduğum yere gitmeyeyim yani. Benim için çok daha kolay. Direkt gidip iş bulabiliyorum. Direkt kendime bir hayat kurabilirim. Benim için kolay bir karar olmadı açıkçası. İlk bunu düşündüğümde çok güzel, hani o fantezi, o hayali kuruyorsun. Her şey çok kolaymış gibi görünüyor. İşte Los Angeles'a gideceğim, işte hayat çok güzel, palmiye ağaçları, Malibu Beach falan. Ama aslında <laughs> gerçek öyle değil kesinlikle. Hani o da bir baktığında bir şehir, bir hayaller ülkesi falan değil aslında. Hani her şey senin elinde, senin nereye gittiğinde, neler yaptığın, kesinlikle her şey bana bağlı ve tarih yaklaştıkça ben bayağı bir gerilmeye başlamıştım. Çünkü hiç tanımadığım bir yere gidiyorum. Tanıdığım 3-5 tane kişi var ya da yok şu an. Ya biraz korkuyorum doğal olarak, hani ben de neyle karşılaşacağımı bilmiyorum çünkü. Orayı sevip sevmeyeceğimden de emin değilim ama ya muhtemelen severim diye düşünüyorum
Çünkü palmiye ağaçları, çünkü Venice Beach.
çünkü müzik büyük bir şehir olduğu için ve hani dünyanın bütün müzik, film endüstrisi hepsi orada toplanmış bir şekilde ve orada olmak benim için bence çok güzel olacak. Benim gibi aynı hayallere, benzer hayallere sahip bir sürü insanla tanışacağım için mutlaka benim için ilham verici olacağını düşünüyorum. Şu anki beklentilerim bu yönde. Gidince neler olacak ben de bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Şu anki planlarım oraya temelli gitmek. Tabii ki hani beğenmeyebilirim. Başka bir yere geçmek isteyebilirim belki. Bunlar başka olası senaryolar. Ama şu an hani en azından hayatımın en az 1-2 senesini bir orada geçirip neler yapabilirim diye düşünmek istiyorum açıkçası. Önceden hani orayı gezip sonradan aa ben orada yaşamak istiyorum demek çok daha muhtemelen mantıklı olurdu. Ama benim öyle bir şansım hiç olmadı. Hiç gitmedim. Şimdi de ilk defa gideceğim. Uçak biletleri olmuş zaten anasının nikahı. Okul okuma gibi hayallerim var mı? Yani açıkçası şimdilik yok. Yani daha yeni mezun olmuşum. Zaten
Pandeminin ortasında online bir şekilde mezun olup zaten asla mezuniyet törenimi bile göremeyip ki diplomamı bile arkadaşımla kargo sayesinde almam.
beni birazcık açıkçası eğitimden soğuttu.
Yani o yüzden bir süre pek okuma gibi bir hayalim, bir düşüncem, bir planım açıkçası yok. İleride isteyebilirim. Bu dönemde de zaten ben bayağı bir bakınmıştım. Hani bir yerde okusam mı, bir şey yapsam mı? Ama Amerika'daki okullar çok pahalı. O yüzden hani acele bir karar vermek istemiyorum. Açıkçası bir şey değil mi? Bizde bence üniversite okumak daha kolay. Yani şöyle, tabii ki zor. Sınav çok zor. Çok büyük bir rekabet var ama hani yani imkan açısından baktığınızda çok daha kolay bir şekilde okuyabiliyorsunuz eğer çalışırsanız. Yani üniversiteler çünkü paralı değil. Hani devlet üniversitelerimiz var, özel üniversitelerimiz ayrı olarak var. Amerika'da bu biraz daha hani gerçekten isteyip de gideceğinizden emin olduktan sonra gidebileceğiniz bir yer aslında. Çünkü gerçekten üniversiteler çok pahalı. Size de bu planımdan böyle bahsetmek istedim. Çünkü artık önümüzdeki haftalarda, aylarda karavan videosuyla maalesef karşınızda olamayacağım. Eğer hani beni takipten çıkmak isterseniz çıkabilirsiniz ama umarım benimle kalıp hayatımdaki diğer maceralara da ortak olursunuz. Gerçekten orada da böyle bir şeyler yayınlamak istiyorum. Aklımda çok fazla fikir, proje var. Hava o kadar sıcak ki kameram kafayı yiyor arkadaşlar. Durmuyor yani. Şu anda hareket ediyor. Titriyoruz şu an. O zaman ben bu videoyu biraz kısa keseyim çünkü bayağı teknik problemlerle karşı karşıyayım şu an. Teknik ve iklimsel. Bir yandan çok sıcak, bir yandan orada inşaatlar devam ediyor. Bir yandan arabamın motoru kameramı döndürüyor falan. Hiç şu an keyif alamadım bu videodan ama planımı size açıkladım. Artık dediğim gibi hayatıma Amerika'da devam edeceğim. Arada yine Türkiye'ye tabii ki geleceğim. Hani temelli gitmiyorum. Temelli gidiyorum ama yine arada gidip geleceğim. Çünkü ailem burada. Yani burayı da özlerim. Mutlaka özlerim. Ya ben bir de İzmir'i çok seviyorum aslında. Keşke böyle İzmir'de bu hayatı yaşayabilsem ama maalesef burada öyle bir imkanım yok. Türkiye'de müzik için gidebileceğim en iyi yer İstanbul ve ben Los Angeles'a gitmeyi tercih ettim. Böyle bir imkanım olduğu için ama yani böyle bir vatandaşlığım, bir şeyim olmasaydı mutlaka şu an bu videoyu İstanbul'a gidiyorum diye yapardım muhtemelen. Ama denemek lazım. Eğer bir şeyi denemek için şansınız varsa mutlaka deneyin ve görün. Yani korkmayın. Ben şu an çok korkuyorum ama korkumun hayatımı şekillendirmesine izin vermiyorum. Öyle anlatabilirim. Yani korksam da bir şeyin üstüne üstüne gitmeye çalışıyorum ki aslında hepimizin yapması gereken de bu. Umarım bu yaptığım şey de beni güzel şeylere götürür. Umarım sizi de güzel şeylere götürür. Eğer böyle maceralarınız falan oluyorsa lütfen bana anlatın. Gerçekten çok merak ediyorum. Hani sizin nasıl bir hayatınız var, neler yapıyorsunuz, nasıl zorluklarla karşılaşıyorsunuz, nasıl imkanlarınız var. Böyle yorumlarda konuşabilirsek çok güzel olur. Öyle, bugünün videosu böyleydi. <laughs> Jason beni bekliyor. Jessica ile ikisine kahve ısmarlayacağım bugün. Biliyorum bazen çok sinir bozucu olabiliyorum. Herkes bunu sevmiyor. O zaman Los Angeles'ta görüşürüz.
Keep looking down, and If you take the wrong way,
Kestik. Bu sesinden gele gele inşaatın içine gelmişim.
then maybe you should stay instead of
Gele gele şantiyenin içine park ettim. Bugün de böyle çok güzel bir YouTube videosu oluyor.
keep on
Aman tanrım. Jason, şunlara sessiz olmalarını söyle.
that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going? Nowhere, afraid of.